Sevmek, güvenmek istiyorum. Bir ömür çay içecek kadar. Kim bilir, belki bir gün bir bardak çayın deminde demlenir gözlerimiz. Gel bir çay içelim seninle, şekeri olsun muhabbetimiz. Benim şiirlerim çay kokar, düşlerimde sade sen, demlikte nefesin, bardakta gamzen. Efendim, Küçük Çiftlik Doğada Yaşam kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine farklı, tatlı bir videoyla birlikteyiz. Bugün harbi delikanlı çay tiryakilerine harbi ve delikanlı çay nasıl demlenir tüyolarını e, vereceğim. Uygularsanız e, normal çay içenler için pek belli etmez, fark etmez ama çay tiryakileri için kesinlikle e, bugün size anlatacağım şekilde çayınızı demlerseniz çayın lezzetini, tadını alırsınız. Ee, içerken diliniz hafif uyuşur. Dil uyuşmasını zaten e, gerçek çay tiryakileri ne olduğunu çok iyi bilirler. Ee, biz böyle doğada olduğumuz için ateş yaktık. Közde demleyeceğiz. Tabii bunu evde tüp, e, gaz, ocakta, yani ateş olan her yerde de yapabilirsiniz. Biz e, dediğim gibi dağda olduğumuz için ateş yakma imkanımız var. E, şimdi arkadaşlar, çay demlerken e, yaptığımız bazı basit hatalar var. Çay deyip geçmeyin. Çay demleme nedir ki? Suyu kaynatırsın, çayını atarsın, demlenir içersin. Değil, öyle değil. E, çayı demlerken öncelikle güzel bir çay içmek için iyi bir çay tiryakisi olmak gerekir. Çayı demlerken severek demlemek gerekir. E, bildiğimiz basit hatalar var çay demlerken. Özellikle bunu kafe, kıraathane, kahvelerde e, öncelikle çayı demliğe atıp kaynar suyu üstüne boşaltıp daha sonra e, ocağın en küçük ve en kısık ateşinde e, demliği alttan Sıcaklık vurarak üstteki atılan çay e, çatlayana kadar, şöyle e, mantar gibi olana kadar e, altında ateşte kaynatıp ısıtanlar var. Arkadaşlar bunun hiçbir özelliği yok. Kesinlikle çaya hiçbir faydası yok. Çayın en önemli noktası çay demlemenin. E, onu ben biraz sonra demlerken sizlerle paylaşacağım. Şimdi arkadaşlar suyumuz kaynadı. Çay demlerken birinci hata demlik e, altına öncelikle çay atılmaz. Arkadaşlar kesinlikle. Çayı önce atmıyorsunuz. Öncelikle kaynayan suyumuzu aldık. En önemli tüyosu burada arkadaşlar. Kaynayan suyu dem atacağımız demliğe üstten, yani o, o, olabildiğince yukarıdan demliğimize suyu alıyoruz. Bunun amacı arkadaşlar, en önemli tüyolardan biri demiştim. Suyun havadaki oksijenle temas etmesi. Bakın arkadaşlar. Suyumuzu koyduk. Atacağınız e, çayın kalitesi de önemli. E, ben isim vermeyeyim. E, çayıma az miktarda kaçak çay karıştırmışım. Asla kokulu e, çaylardan kullanmıyorum. Normal e, bildiğimiz çaylar. E, az miktarda da kaçak çay koyuyorum. Şurada ortalama dolu dolu beş e, yemek kaşığı çay var arkadaşlar. Yani çaya kıymanız gerekiyor biraz. Demlikte, küçük bir demlikte demliyorum şöyle. Suyu doldurduktan sonra çayımızı demimizi koyduk. Kapağımızı kapatıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu demliğin kesinlikle artık çay attıktan sonra hiçbir şekilde kaldırıp silkelemiyoruz, çalkalamıyoruz veya çay kaşığıyla çayı karıştırıp demin altına inmesini hızlılaştırmıyoruz. Bu dem, çay demi kendiliğinden aşağı inecek ve bu çayın demlenme süresi tam olarak kırk kırk beş dakika arkadaşlar. Eğer kırk kırk beş dakika bu çayın demlen, demlenmesini beklerseniz on numara çay içersiniz. Şimdi çekil o tarafa. Çekil kızım, hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar bunu kaynayan e, suyun üstüne de koymuyoruz. Çayı haşlarız. Kaynayan suyun e, verdiği buhar e, bunu da bir şekilde kaynatacak veya ısısını yüksek tutacak ve çayın haşlanmasına neden olacak. Mümkün olduğu kadar eğer e, demliğinizi de indirebilirsiniz e, ateşin yanına veya köz, köz olunca e, ısı daha azalacaktır. Ben şöyle taşın üstüne koyacağım. Burası da sıcak zaten. Taş da sıcak. E, burası da sıcak. Bu çayımız şimdi tam kırk beş dakika e, demlenecek. kırk beş dakika sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, yaklaşık kırk dakika oldu. Çayımız demlendi. Gördüğünüz gibi dem altına çökmüş. Nefis arkadaşlar. Olay budur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, çayımızın rengini ne çok saman renginde, ne bulanık, ne de çok zift gibi koyu. Gayet rengi mükemmel. Tavşan kanı dediğimiz tonda ve lezzeti inanılmaz güzel arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi çay demlediğimiz zaman çok basit hatalar yapıyoruz. Çay demlemek gerçekten bir sanat, bir hüner isteyen bir iş. Gördüğünüz gibi çayımız çok güzel, lezzetli.
İçerken hafiften dile bir uyuşukluk veriyor. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi harika, mükemmel, lezzetli bir çay. Çayı demlerken çok basit hatalar yapıyoruz. Bunların en önemlisi çayı e, kaynar suyu demin üstüne değil de çayı e, demi kaynar suyun üstüne bırakıyoruz. Suyu demliğe boşaltırken buna çok dikkat edin. En önemli noktası da burası. Suyu biraz yukarıdan, havadan demliğe boşaltmalıyız. Suyu havadaki oksijeni emerek, oksijenle buluşarak suyu demliğe boşaltıyoruz. Daha sonra çayımızı atıyoruz. Çayı hiçbir şekilde oynatmadan, karıştırmadan, çalkalamadan, dans ettirmeden bir kenara, sıcak bir kenara bırakıyoruz. Kesinlikle çok kaynar, lokur lokur kaynayan, kaynayan suyun üstüne demliğimizi bırakmayalım. Hemen onun yanına sıcak bir tarafa bırak, bırakalım. kırk beş dakika çayımız demlensin, dinlensin, güzel lezzetini alsın, haşlanmasın. Ondan sonra kırk beş dakika sonra çok nefis, çok mükemmel, çok lezzetli bir çay elde edeceksiniz. Bunu tabii biz dediğim gibi doğada olduğumuz için közde, közün tadı ayrıdır. Közün lezzeti farklıdır. Bir kere su dumanla buluşacak. O ayrı bir lezzet veriyor. Ama ateş yakma imkanımız yoksa eğer bunu evde de e, ocağın üstünde de yapabiliriz. Ama dediğim gibi e, iki şeye dikkat edeceğiz. Birincisi suyu üstten dökeceğiz. İkincisi suyu deme değil, demi suyun içine e, bırakacağız ve kırk beş dakika bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bir e, videomun da sonuna geldik. Çayınız demli, muhabbetiniz koyu, sağlığınız yerinde olsun. E, bir başka videoda buluşmak dileğiyle hepinize sevgiler, mutluluklar diliyorum. E, videomuzu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı lütfen unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize selamlar.